Bu sanat hakkında ne diyeceksiniz?
Şimdi Şenses'in çok nevi şahsına münasip bir stili var. Ben öyle yorumluyorum Şenses'i. Yani çünkü Türkiye'de ekol olmuş Türk sanat müziğinde
Var mı?
Zeki Müren, Müzeyyen abla, hatırlayamadıklarım beni affetsinler. Adnan Şenses de kendi tarzında bir ekol. Ben öyle yorumluyorum ve Adnan abinin çok değişik bir yorum tarzı var. Hakikaten çok değişik.
Çok kendine özgü.
Çok kendine özgü. Evet. Çekerek okur şarkıları. Tabiri caizse ara sıra improvize de yapar. <clears throat> Yani caz müziğinde olduğu gibi. Zaten bir şeyi bu kadar güzel okumak için onu hissetmek lazımdır. Ve zaten düşünün yani yıllardır Alaturka'da, Türk sanat müziğinde böyle fazla insan yetişmemesinin nedeni nedenli derin bir müzik olduğunu gösteriyor.
Nedenli zor bir şey olduğunu gösteriyor.
Zor bir şey oldu. Çünkü motamot belli akorlarla, belli şeylerle okumuyorsunuz.
Devam edeceksiniz. Evet.
Belli seslerle okumuyorsunuz.
Bir telefon var, onu bekletmeyelim.
Tabii.
Hatta herhalde. Hoş geldiniz tanıklara, merhaba. Alo.
Alo.
İyi geceler.
İyi geceler diliyorum.
Sayın Mahsun Kırmızıgül, hoş geldiniz tanıklara.
Hoş bulduk oradaki stüdyodaki büyüklerime, başta Adnan abime ve diğer abi, müzisyen arkadaşlarıma saygılarımı sunuyorum.
Selam. Selam Mahsun.
Mahsun Bey, Adnan Şenses'le karşı karşıyasınız. Biz onunla sohbet ediyoruz. Siz de katıldınız, sağ olun. Siz ne söyleyeceksiniz Adnan Şenses'le ilgili olarak?
Adnan Şenses, sanat dünyasının bence yaşayan en büyük efsane isimlerinden biri. Usta bir yorumcu.
Sağ olsun.
Ve o usta ki saygıyı ve sevilmeyi o kadar hak ediyor ki bunu kelimelerle anlatmam mümkün değil. Çünkü yaşam tarzı, insanlara bakış açısı, aile yapısı, 45 yıllık müzik serüveniyle gerçekten o müzik dünyasının ulu bir çınarı. Biz bu çınarın altında büyüyen fidanlarız.
Estağfurullah.
Onunla her oturduğumuz zaman, her yan yana gelişimizde o anlatır, ben hep dinlerim. Çünkü o kadar dolu bir insan ki günlerce konuşsa ben hiç yorulmadan karşısında oturup bu değerli büyük insanı dinlemek o kadar güzel ki size bunu nasıl anlatayım bilemiyorum yani.
Size neler anlatıyor Mahsun Bey?
Ya tabii ki Adnan abi bizlerden çok daha farklı geldi.
Biz onu o günlerini bilemeyiz ama anlattıklarıyla gerçekten çok güzel günler geçirmiş. Ve o günün Türkiye'sinde işte 50'li, 60'lı, 70'li yıllarda gerçekten biz o günleri göremedik ama gazino dünyasının gerçekten olduğu o günleri biz yaşayamadık. Bize kendisi anlatıyor. Biz onları ondan duyuyoruz.
Evet.
Ve o kadar güzel bir geçmişi var ki sanat dünyasına gerçekten söylediğim gibi tek işte sanat müziğinde pek insan gelmiyor. 3-5 insandan biri o. Şu anda da zaten yaşayan, Allah ona daha uzun ömürler versin.
Sağ ol.
Bir kalp ameliyatı geçirdi ama dilerim ki bir bu kadar bir ömür daha yaşar.
Sağ ol Mahsun. Senin bu güzel kelimelerine, bana olan sevgini zaten hep biliyorum. Aynı şekilde sen de benim gönlümde bir kardeşim kadar sevdiğim bir insansın. Senin de sanatçı yönün ve hassasiyetin, duygusallığın, birçok olayları, bendeki olayları sende de görüyorum. Sen gerçekten Türk halk müziğine gelmiş bir kere sanatçı olarak onu artık söylemiyorum çünkü söylememe bir gerek yok. Ona gerek yok çünkü bu tartışılmaz bir yönün var. Ama bir kardeşliğin, bir dostluğun, bir saygın var ki o bunların da üstünde, sadece bana karşı değil. Sen küçüğünden büyüğüne kadar hep aynı sevgiyi, aynı saygıyı gösteren bir insansın. Sen hep benim kardeşim olarak kaldın. Prestij müzikte çok güzel günler geçirdik, çok güzel yıllar geçirdik. Ama sonra prestij müzikten sen de ben de yollarımızı ayırdık. Çünkü sanatçıyız biz. Yani her şirkette albüm yapabiliriz, sanatımızı götürebiliriz, sanatımızı icra edebiliriz. Onun için inşallah benim dualarım seninle. Bundan sonraki çalışacağın şirket sana daha şanslı, daha hayırlı, daha uğurlu olur. Daha çok gençsin çünkü önünde bir uzun yılların var. Benim dualarım seninle.
Aynen Adnan abi.
Sağ ol, sağ ol.
Her zaman her yerde senin gibi bir abiyle, senin gibi bir babayla her zaman gurur duyarım.
Sağ ol. Her zaman yanındayım.
Zaten bunu her zaman söylerim. İster önünde ister arkanda. Zaman zaman şunu da açıkça söyleyeyim ben.
Bana
Bugüne kadar birçok sanatçı arkadaşım, birçok sanatçı dostum. Hatta canım kardeşim dediğim insanlar bile birçok keresinde konuştukları zaman belki üzülürüm ama Adnan abi benim büyüğüm olarak ne zaman konuşursa konuşsun hiçbir zaman gücenmem, alınmam. Çünkü onu çok severim yani o ne söylüyorsa doğrudur.
sağ ol.
Bir bildiği vardır diye düşünürüm hep. Ve telefon açmam da ona bir şey de demem.
Çünkü o hakikaten her şeye layık bir insan.
Sağ ol.
Bugün ona yani telefonda falan diye onu yüceltmek için halkın karşısında ona bir şeyler böyle popoflamak için değil. Gerçekten yüreği çok güzel bir insan. Çok az sayıda insan var böyle. İşte bir aile yapısıyla, dediğim gibi yaşam tarzıyla, insanlara bakış açısı.
Sen de öylesin.
Yani en garibanından ne bileyim sokakta bile gördüğü bir fakiri bile alıp karşısına oturabilecek kadar alçak gönüllü bir insan. Onun için onu büyük eden de belki bu. Çünkü yıllardır Adnan Şenses hala var ve hala var.
Sağ ol.
Evet.
Sağ ol.
İnşallah böyle devam edecek.
Sizlerin sevgisiyle yaşıyorum. <clears throat> Sizlerin bana olan saygısıyla yaşıyorum. Çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar dilerim efendim.
Mahsun Bey çok çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Sağ ol, katıldığın için teşekkür ediyorum.
Tabii ki abi, ben teşekkür ediyorum.
Mahsun da böyle son zamanlarda yetişen öyle babayani ender çocuklardan bir tanesi yani şey.
İyi akşamlar.
Değil mi? Yani alçak gönüllü, çok güzel.
Evet, evet, çok.
Evet.
Sesi de çok güzel, her şey güzel. Yalnız aklıma gelmişken bir şey deminden beri kafama taktım.
Her şey.
Onu söylemek mecburiyetindeyim. Üç arkadaştaki şeyleri buldum. Bir tanesi Semih Sezerli, bir tanesi Salih Tozan'dı.
<laughs>
Oh, rahatladım.
Evet. Şimdi sinemacı tanıklarımız da var. Onları çok fazla bekletmeyelim. Onlara da zaten soracağız. Sayın Sırrı Gültekin. Şimdi tabii Kristal miydi Adnan abi? Sahneye çıktık, orada bıraktık. Aslında devam etmemiz gerekiyor ama filmler çevirdiniz.
Evet, Kristal.
Sinema dalında da eserler verdiniz.
Tabii, valla benim sinema hayatımda ilk rejisörümdür Sırrı abi. Beni sinemaya ilk aşılayan, sinemayı bana sevdiren Sırrı abidir. Çok çok film yaptık. Yani en az 7-8 film yaptık Sırrı abiyle.
Sırrı Bey'e verelim hemen o zaman mikrofonu.
Ben buradan veriyorum, ben yardımcı olurum.
Şunu <laughs> eyvallah, peki, estağfurullah.
Ben size zahmet olmasın. Ben buradan yardımcı olurum.
Efkan Bey'e de.
Efkan Bey'de de bulunsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.